Herkese yeniden merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir sevgili yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar. Görüşmeyeli nasılsınız? Keyifler nasıl? Sizinle uğraşanlar var mı? Çünkü yavaş yavaş bakın 22-28'e siz sıkıntı atıyorsunuz. Zaten Mart'ı eğer izlediyseniz Mart videolarını hem kahvesini hem tarotunu güneş, ay ve yükselen şeklinde. Mart ayında çok fazla olayınız olacağından size bahsetmiştim. Güzellik geliyorsa böyle bir sıkıntı, böyle bir parlak göz olması çok muhtemel. Etrafınızda mavi, yeşil gözlü diyebileceğiniz, evet gözleriyle insanı yer bitirir diyeceğiniz kim var? Ya da iri gözlü kim var? Çünkü size çok bakıyor. Bu kadar büyük bir kalp. Kamerada farklı görünebiliyor biliyorum. Her zaman söylüyorum bunu. Bu arada güzel olanları alıp kabul ediyorsunuz. Güzel olmayanları evrene gönderiyorsunuz. Şimdi arkadaşlarım. Ay vallahi bakın şurada birisi var. Hatta bakın iki tane de minik kulakçığı var. Kedi gibi. Geri dönecek. Böyle bir kalp. Allah bak geliyor. Bak burada şey gibi görünüyor birazcık suratı. Siz benim dediğime odaklanın. Burada farklı görünebiliyor çünkü. Şey var ya, tembel hayvanı böyle bir saat hareket eder. Heh. Şimdi sadece aşk düşünmeyin. Öyle bir aşk, öyle bir olay ki kalbinizi öyle rahatlatacak ki yolunuz, yolunuz, yol, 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 yol ve temizlikle beraber bir tane de nazarınız var. Şimdi arkadaşlarım sonuçta bir haftalık bir olay. Bu konu sizin için nasıl biliyor musunuz? Armut piş, ağzıma düş gibi. Şimdi siz çok böyle her şey aman hemen her şey ayağıma gelsin, herkes kölem olsun diyen insanlar değilsiniz. Sizleri biliyorum. Normal düzenimde ilerleyeyim. Ne zor olsun ne çok kolayını da beklemiyorum tabii. Hayat sonuçta. Dediğinizi biliyorum. Şimdi güzel yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar. Bu öyle bir olay ki ya da öyle bir kişi ki bakın bir olay, bir iş, eğitim, şans, kader, sağlık, aşk, para, ne diliyorsanız, ne varsa aklınızda, binlerce kişi çünkü herkesi bilemem. Tuttunuz mu? Aklınıza yatırdınız mı bir şey? Hı. Şimdi uzun zamandan beri gönlümde, göynümde, kalbimde, yüreğimde vardı. Ama miskin bir hayvan gibi, bir tembel hayvanı gibi. Yani belki yazsa bana işler düzelecek. Bir arasalar hemen işe başlayacağım. Hemen oraya gideceğim. Hemen işler düzelecek. Hemen taşınacağım. Hani bir tane bir şey bekliyorum. Bir para bekliyorum. Bir aşk, bir mesaj, bir mail bekliyorum. Bir şans bekliyorum. Ya da bir ilham perisi bekliyorum ki ders çalışmaya başlayayım. Ya da bir şifa meleği bekliyorum ki işlerim ya da sağlığımız düzelsin. Artık ne diyorsanız.
Bununla ilgili miskin miskin yani bir haftada olacak işler bir yıla kadar sarkmış gibi durumlar. Bu kadar tembel çünkü işler varsa artık bunlar arkadaşlarım hızlanıyor. Bakın hızlanıyor. Ne kadar hızlanıyor? Tembel hayvanından kediye dönüyor. Kedi ne kadar hızlı? Cart diye çizse hani anlayamazsınız. Ay nasıl oldu? Elinizi çekmeye vaktiniz olmaz. Aynen o kadar. Kalkıp bir leopar değil. Sonuçta tamam onun kedigillerden ama bir kedi kadar hızlı, kedi kadar atik. Kediler zekidir ama ne zaman ne yapacaklarını çoğu zaman hiçbirimiz bilemeyiz. Çünkü şunu da söyleyeyim, köpekler bizlerin onlara yemek verdiğini bilir ama kediler insanların ona yemek verdiğini bilmez. Allah'tan geldiğini bilir. Birazcık böyle bir fark var. O yüzden kedilere ay nankör denir. Değilsiniz. Nankör değilsiniz ve kediler için her zaman şu söylenir ki ben de bunu söylerim. Kediler der ki, rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem. Bakın bunu iyi yazın. Zaten biliyorsunuzdur bu sözü ama şöyle diyorsunuz. Benim gönlüme göre oldu. Bundan sonra ne hani aşk konumu oldu. Bundan sonra başkasına bakmam ya da başkasıyla birisi hayatıma gelecek diye beklemem çünkü geldi. Gidip başkasının emri altında çalışmam, el altında çalışmam. Çünkü niye? Kendi işimi kurdum. Bundan sonra evde oturmam, evi beklemem, bekçi değilim, kuş değilim evde durayım ve yani kafesteki kuş değilim evi bekleyeyim. Param geldi, gezeceğim bundan sonra. Nereye gideceğiniz size kalmış. Ama yollarınız var, gitmek istediğiniz yerler var. Resmen Rabbim gönlünüze göre, bakın gönlünüze göre veriyor. Ve arkadaşlarım, kedi gibi gelenler var. Şans atak şekilde geliyor. Kedi nedir? Hem atiktir. Siz de birazcık bu süreçte kedi gibisiniz ama kedinin hangi versiyonusunuz bu size kalmış. İşte sevgili yengeç ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarım, masum kedi mi, tontiş kedi mi, kilolu kedi mi? Hani zor hareket ediyor tontiş kediler. Yoksa hırçın kedi mi? Hangisi olacaksınız? Çünkü karşınıza bir tane daha kedi gelecek. Şimdi Mart'a da giriyoruz. Mart kedilerin ayıdır. Şimdi bu süreci nasıl değerlendirirsiniz? Derseniz ki ya biz uzun zamandır çocuk istiyoruz. Ben kedi gibiyim. Partnerim var. O da demek ki kedi gibi. Ve uzun zamandan beri çocuk için çabalıyoruz. Ve artık demek ki yolumuz açık bile diyebilirsiniz. Bakın bu size kalmış. Tamamen size kalmış. Ben sadece bir örnek veriyorum. Karşınıza gelecek kişi de bir kedi. Siz de bir kedisiniz. Karşınıza gelecek olan şans da bir kedi. Siz de kedisiniz. Kedi kediyi tutabilir, cırmalayabilir. Hangisi olacağınız karşı tarafa bağlı. Onu da artık yani size kalmış, yaşayıp göreceksiniz. Ama deyin ki ben kediyim.
Kedi kız gibiyim. Kedi, kedi oğlan. Yani erkek kediyim, dişi kediyim. Artık size kalmış bir olay. Dediğim gibi yollarınız var. Daha doğrusu bunun neticesinde ilerleyeceğiniz yollar var. Ve devam ettiğimde arkadaşlarım dediğim gibi bu olay sizin için daha kolay olacak. Vallahi şurada çok güzel sarkıtlarınız, dikitleriniz ve adını söyleyeyim kuş var. Çok güzel bir kuş var. Bakar mısınız? Tertemiz ve bakın orada çok görünmüyor. Kameradan baktım ben, çok görünmüyor. Bomba gibi, lamba gibi görünüyor ama değil. Bu bir armut ve armut piş ağzıma düş lafının, yani bir şeylerin daha kolay olacağının ama hala o elma, elma diyorum, armut dalda. Daldan tutup alabilirsiniz artık. Yani bunu buradan da alabilirsiniz. Bunu böyle yaptığınızda şak elinize de gelebilir. Bu tabii ki kişiden kişiye siz ne kadar dua ediyorsunuz, ne kadar bir sevgili kulsunuz ona bağlı. Onu buradan, yani onun şeyini yapacak insan kişi ben değilim. Size kalmış. Hadi bakalım dilek tutun. Diyeceksin ki başka olayım yok mu? Vallahi Rabbim gönlünüze göre artık verdiği için başka bir olayınızı göremedim. Burada resmen bir hamile kişi var. Hamilelik olabilir, ailede olabilir. Bazen hamile olabilirsiniz dediğimde erkekler şey diyor, nasıl hamile kalacağım? Ailedeki kişileri düşünün. Artı hamilelik illaki kadınlarda olacak diye bir şey değil. Erkeklerde de artık olabiliyor. Öyle bir cinsiyetçiliğe asla girmem. Ve yeniden başlamak, yeniden doğmak, dirileşmek, dinçleşmek, artı sorumluluk almak. Kendi işinizi kurarsınız, sorumluluk alırsınız gibi gibi gibi. Ya da okullar falan açılıyorsa eğer, bilmiyorum çocuklarla ilgili. Çünkü ben çok çok eski, yani önceden çekiyorum videoları. Hani açılıyorsa belki onlarla ilgili bir sorumluluk olabilir. Çünkü hem evlisi hem bekarı, yani herkes dinliyor videoları. Bu arada ne dilediyseniz, ne tuttuysanız vallahi seller sular gibi. Gerçekten yürek temiz, yüreğiniz temiz. Yengeç burçlarını severim. Yengeç burcu değilim ama severim. Aslında burç meselesi değil ya, karakter ama yengeçleri seviyorum. Fazla masum oluyorlar ve çabuk kanabiliyorlar. Saf deyip yanlış anlaşılmak istemiyorum ama saf ve temiz yürekli oluyorlar. Şöyle bir devam ediyorum. Arkadaşlarım, çevrenizde kilolu bir erkek var. Bakın ailede olmak zorunda değil ama tanıdığınız kilolu bir erkek var. İş yerinden de olabilir bu.
Bu kişi bir sağlık problemine yakalanabilir. Bu sağlık problemi bana ne o kişiden, işte iş yerinde var birisi bana ne diyebilirsiniz. Ama bu kişinin hangi doktora ya da nasıl bir rahatsızlığı olduğunu öğrenin. Çünkü bir ayna tutma durumu var. Onda olan belki işte midesinde bir gastrit, bir reflü bir şeyler var. Sizde ya da sizin hanenizde böyle bir durum olabilir. Onun rahatsızlığını öğrenin. Bunu ilgili durumlar olacak. Ha, belki eniştenizdir, bilemem. Ama kilolu bir erkeğin problemi olacak. Daha sonrasında ah bak bizde de oldu. İşte sen ne yaptın, ne ettin diye sonradan sormak isterseniz o kişiyi bulamayabilirsiniz. Hani olduğu yerde bulamayabilirsiniz. Taşınabilir bir şey olabilir. O yüzden sormanız gerekiyor. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Çok güzel kalbiniz var. Yani buraya da yansımış. Bakın burada da çok güzel bir kalp var. Görünüyor mu ya? Görünüyor. Bakın burada. Sevgili arkadaşlarım, benim sizler için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.